Yine bir kardeşimizin kapısına geldik. Yine iddialı bir kapıya geldik. Kuşçu Çeto kardeşimizin kapısındayız. Sağ olsun kardeşimiz kırmadı. Buradan bize güzel kuşlar sahiplendirecek beyler. Bizi takip eden eşimiz, dostumuz her zaman kazanacak abiler.
Aynen öyle.
Kardeşimiz burada bize güzelliğini yaptı. Kardeşimiz bizim buradan vereceğimiz kuşlar bizim yüzümüzü yere düşürür mü?
Yok, düşürmez abi. İstediğin yere gönderebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Sana bir takım yavru vereceğim. İstediğin yere garanti gönder. Kaç parayı aldıysa iki mislisine geri alacağım ben kuşları. Sıkıntı yok. Ha, gördüğün gibi zaten ben uçuramıyorum bu ara zaten.
Duyuyorsunuz arkadaşlar. Bizde her şey çekçi. Her şey şeffaf. Şöyle yani şöyle şey yapalım.
Göster abi. Tamam, ben bir geç.
Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. İddialı kapıları gezmeye devam ediyoruz. Kuşçu Çeto kardeşimizin yanındayız. Bilen zaten biliyor arkadaşlar.
Aynen, bilen bilir zaten.
Bizim anlatmamıza gerek yok. Kardeşimiz de burada bize güzelliğini yapacak. Kardeşimizden bir çift.
Bir takım sana güzel kuş vereceğim. Götür ekmek ye baba.
Allah bin bir kere razı olsun.
Gerçekten karşı yavrular zaten. Bir kardeşlerini uçurdum. Gece karanlığa kaldı. Burada kediye kaptırdım. Yoksa gizlerdik.
Bunların metrajları, mesafeleri ne kadar?
20 metre, 25 metre, 7 takla, 5 takla. En az 15-16 sefer yapacak. Daha fazlasını da yapıyordu da hayvan kaybettik. Yani kediye kaptırdık gitti. Ama bunlar daha üst yüzey olacağı için söylüyorum şimdiden. Alana şimdiden hayırlı olsun.
Bizim yüzümüzü yere düşürmez diyorum. Doğru mu kardeşim benim?
Düşürmez abi, düşürmez.
İddialı kapıları gezmeye devam ediyoruz beyler. Sizler için her şey.
Yani boş kuş yok arkadaşlar. Boş kuş yok.
Bunlar hep uçan yatanlar mı?
Aynen.
Vakti olmadığından dolayı uçuramıyor beyler. Gel buraya. Buraya gel.
Gel buraya.
Bak tersledi kendini, ota düştü. Onu al. Kap. Onu kap, vallahi kedi yer gider.
Götürecek vallahi.
Buradan iki güzel yavru sahipleneceğiz değerli dostlar. İddialı kapıları geziyoruz. Az öz seçme kuşlarla her zaman dediğim gibi. Hayal satmıyoruz abi. Hayal satmıyoruz. Hayalle işimiz yok. Bu güzel gök yavrular Allah izin verirse sahipleneceğiz buradan. Biri bu.
İki de zaten yan yana zaten.
Diğeri bu.
İki kardeşler zaten.
İnşallah besleyici bir dostumuza nasip olur diyoruz.
İnşallah. Alsınlar uçursunlar.
Son kez söylemek istediğim bir şey var mı son kez kardeşim?
Vallahi abi yakışır sana. Sattığın insana da garanti verebilirsin. Hiç problem yok. Gerçekten oynayan kuşlar. Ben tek soy kuş besliyorum. İki kandır. Başka kuş kümesime sokmam.
Alan seni de tanır, biz de tanır.
Aynen öyle.
Doğru muyum?
Evet, benim mekanım bura baba. Oynamazsa gelsin karşıma. Desin ki kuşlar oynamadı. İki mislisine geri alırım. Hiç sıkıntı yok.
Kardeşimiz de duydunuz. Allah'a emanet olun beyler. Yakında yine güzel yayınımız olacak Allah izin verirse. Geçerli kapılar gezmeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın beyler. Can yakmaya geliyoruz Allah'ın izniyle.